Yolların, kaldırımların, otoparkların, yaya alanlarının, park şeritlerinin ve meydanların hızlı inşasına yönelik patentli teknolojiyi sizlere sunmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu teknoloji ile beton her türlü dış etkenlerden ve özellikle en büyük düşmanı olan tuzdan korunmaktadır. Sıcak maden suyu kaynakları varsa kışın donmayı önlemek için granit altı ısıtma yapılabilir. Yalnızca plus beş derece sıcaklığa ihtiyaç vardır. Süreç, uygun ekipman kullanılarak eski asfalt tabakasının tamamının tamamen kaldırılmasıyla başlar. Asfaltın tamamen kaldırılmasının ardından tüm güzergahın kazısına başlanır ve bu sırada toprak kütlesi seksen santimetre derinliğe kadar çıkarılır. Kazı hazır olduğunda çakılları zeminden ayıran ve nemin yukarıya doğru nüfuz etmesini önleyen tekstil membran yerleştirilir. Bu aşamada hendek tüm uzunluğu boyunca temetimi çakılla doldurulur. İlk çakıl tabakası yerleştirildikten sonra güzergah boyunca eşit şekilde düzleştirilmesi gerekir. Çakıl, fandrom ile aynı seviyeye getirilir ve bir rulo ile sıkıştırılır. Yan plakalar bir ekskavatör ve özel bir kelepçe kullanılarak monte edilir. Bağlantı elemanları pnömatik makine ile çakıldıktan sonra plakalar ekskavatör ve kelepçe kullanılarak ayarlanır. Dikey plakaların ve armatürün takviye çivileri paslanmaz, çelik armatürden yüzde elli daha ucuz olan kompozit armatürden yapılmıştır.
Plakaların montajı tamamlandıktan sonra sabitleme kazıkları tel ile bağlanır. Bu teknoloji sayesinde dikey plakalar lazerle milimetre seviyesine kadar ayarlanabiliyor ki bu da su drenajı için çok önemli. Bu aşamada düşey plakaların yan kısımları betonla doldurulur. Betonun bağlantı elemanlarının etrafındaki boşlukları doldurmasını sağlamak için her iki tarafta titreştirilir. A, bir kompozit takviye ağı yerleştirilerek betonlama için hazırlanır. Kanvas üzerine otuz santimetre beton dökülür ve uygun ekipmanlarla vibrasyon yapılır. Yatay plakaları yerleştirmeden önce taze dökülmüş betonun düzgünleştirilmesi gerekir. Kanvas, yatay granit plakaların yerleştirilmesiyle tamamlanır ve yerleştirildiğinde ankraj betona çakılarak kalıcı kalır. İki yatay plakayı birleştirmeden önce plakaların arasına su girmesini önleyen bir sızdırmazlık maddesi dökülür. Levhalar suyun akmasına yardımcı olacak şekilde bir derecelik eğimle yerleştirilir. İşlem bitişik şeritte tekrarlanır. Yolun maliyeti asfalt yol yapımıyla aynı. Montaj anında yatay granit plakalar betona ankrajlanarak tek bir ünite haline gelir. Granitin yüzeyi, lastikler ile granit arasında yüzde yüz yapışmayı garanti eden özel bir ısıl işleme tabi tutulmuştur. Bu teknolojinin yardımıyla yol onlarca yıl boyunca tamire ihtiyaç duymayacak.